Lityum iyon teknolojisi özellikle günümüzde elektrikli araçlar ve kablosuz sistemlerin temel enerji depolama sistemi olarak kullanılması nedeniyle bu teknoloji ülkemizde yoktu. Bu teknolojinin ülkemize gelmesi demek, ülkemizin yeni bir çağa hazır olması demek. Elektrik çağına, enerji depolama çağına geçiş için şart olan bir yatırımdı. Onun için yani laboratuvarda yapmak yetmiyor. Bunun seri üretimini yapacak teknolojiye sahip olmak gerekiyor. Bu kapsamda bu ihtiyacı gidermek üzere başta savunma sanayi olmak üzere dışa bağımlılığımızı azaltmak ve yeni bir çağın kapısını açtığımızda en önemli ihtiyacı olan enerji depolama, pil ihtiyacını karşılamak için bu lityum iyon tesisinin kurulması şarttı. ASPİLSAN da bunu zaten misyonu bu olduğu için yerine getiren bir şirket oldu.
Yatırımımız 1,5 milyar civarında bir yatırım. Dolayısıyla ülkemiz bu 1,5 milyar yatırımla aslında küçücük bir adım atmış oldu. Arkasından gigafaktörler gelecek. 3-4 milyar dolarlık yatırımlar olarak bu sistem devam edecek. Etmek zorunda ve zaten bununla ilgili de kamuoyunda gerekli duyurular yapılıyor. Türkiye'de pil teknolojisinin, pil üretiminin ilk adımı. Türkiye bu dünyadaki enerji depolama sistemlerindeki gelişmelerin artık arkasından gelen değil, onların en öndeki aktörlerinden biri haline geldi bu yatırımla. Gelecekte Türkiye bir pil ülkesi olacak. Çünkü her şey pille çalışacak, teknoloji pilsiz olmayacak. Onun için uzaydan elimizdeki cep telefonuna kadar tüm platformlarda pil üretimi ülkemizde gelişecek. Avrupa'ya ihraç yapacağız. Bölgenin pil deposu haline geleceğiz, üreticisi haline geleceğiz ve gelecekte de bizi çağdaş medeniyet seviyesine ulaştıracak, çağdaş teknolojiye seviyeye ulaştıracak bir hamleyi başlatmış olduk. Sanayimizin de dışa bağımlılıkla, özellikle üstü kapalı ambargolarla önünün kesilmesinin önüne geçilmiş olacak. Dolayısıyla bizim elektronik veya silah sistem tasarımcılarımız gönüllerince tasarım yapacaklar ve bunların tamamı yerli ve milli olarak ülkemizde üretilmiş olacak.
ASPİLSAN Enerji'nin pil üretimi tamamen milli teknolojiyle yerli olarak yapılmaktadır. Yani başka bir şirketin patent veya lisansı ile pil üretimi yapıyor değiliz. Ürettiğimiz pilin tüm fikri ve sanayi mülkiyet hakları ASPİLSAN Enerji'ye aittir. Tesisimizde üretilecek pilin kimyası nikelce zengin lityum, nikel mangan kobalt oksittir. Pilin tipi silindirik olup ebatları 18650 olarak tabir edilen pil ebatlarındadır. Pilin kapasitesi 2800 mAh, gerilimi 3.65 volttur. Tesisimizin yıllık üretim kapasitesi 220 megawatt saattir. Yani dakikada 60 hücre üretebilmekte. Bu da yıllık olarak 21 milyon 600 adet hücreye tekabül etmektedir. Tesisle ilgili ayrıca şunları da söylemek uygun olacaktır. Bu tesiste, bu pil üretim hattında sadece NMC değil, diğer lityum iyon tabanlı piller olan, yani NCA, LFP, LMO, LTO gibi tabanlı kimyalardaki hücrelerde üretilebilmektedir.
Tesis 25.000 metrekare kapalı alana sahiptir. Bu alan içerisinde pil üretim hattında 2010 metrekare kuru alan mevcuttur. Bu kuru alanın toplamı Türkiye'deki tüm kuru alanların toplamından daha fazladır. Ayrıca pil üretiminin tüm aşamaları da temiz oda şartlarında yapılmaktadır. ASPİLSAN Enerji'nin lityum iyon şarj edilebilir silindirik pil üretim tesisinin bir niteliği daha var. O da Avrupa'da bu kategoride seri üretim aşamasına gelmiş ilk tesis olmasıdır.